Selam canlar. Bir önceki videomda P O C and P O D'u iptal cümlesini sizlerle uzmanının dilini tercüme ederek paylaşmaya çalıştım. Hayatınızda olmasını istemediğiniz, iptal etmek istediğiniz her ne varsa P O C and P O D sözcüğüyle bunu iptal edebilme gücüne sahibiz. Biliyorsunuz ki evrensel enerjiyle bizler varız. Ve bu evrensel enerjiyi her birimiz bedenlerimizde de taşıyoruz ve bunu yaşıyoruz. Bu enerji boyutuyla inanın bana, hele bir de konsantre olursak, beynimizin yüksek frekansıyla yapamayacağımız, başaramayacağımız hiçbir şey hemen hemen yok gibi. İşte bu yüksek enerjimizi kullanarak özellikle manevi acılarımızı yok edebilmek biraz da bizim elimizde. Aslında acılarımızın çoğu beyin gücümüzle bedenimize yansıttığımız veya ruhumuza yansıttığımız acılar. Acı olarak algıladığımız duyular bizim beynimizin oyunu. Her ne kadar zor olsa da beyin gücümüzle bedensel ve ruhsal birçok acımızı yok etmek bizim elimizde. Her ne kadar zor olsa da diyorum. Çünkü beynimizi buna programlamak, beynimizi bu konuda eğitmek asıl zor olan. Bunu başardıktan sonra inanın bedensel ya da ruhsal hiçbir acımızı dindirmemek için hiçbir neden yok. Öncelikle o acının kime ait olduğunu evrene soruyoruz. Bu acı kime ait? Bu acı kime ait? Söyleyebildiğiniz kadar. Bilhassa manevi acılarda çok faydasını göreceksiniz. Bizzat ben yaşadım ve faydasını gördüm. O acının kime ait olduğunu sorguladığınız evren size bu acının sizde durmaması gerektiği cevabını veriyor. Ve devamında sormamız gereken iki soru daha var. Kendimize ama gittiği yer aslında evrene. İçinde bulunduğumuz durumla ilgili olarak daha iyi olması için neler mümkün? Diğer sorumuz, bundan daha iyisi nasıl olmalı? Daha iyisi olması için neler mümkün? Bundan daha iyisi nasıl olmalı? on defa, on beş defa sorun kendinize. Ama bunu sık sık, her gün yapın, olur mu? Evren size mutlaka cevabını verecektir. İptal cümlemizin devamı olarak örneklemeyle gidecek olursam, bugün elma yememe izin vermeyen her şeyi yıkıp yaratımını iptal ediyorum.
Kurmamız gereken cümle bu. Atıyorum. Şu acımın dinmesine izin vermeyen bütün nedenleri yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum. Bu sözcüğü de en az on defa tekrar etmeliyiz. Şahsen ben bazı manevi acılarımı bunlarla giderdim. Hiçbirimiz acı duymayalım elbet ama acı duyduğumuzda, sarılacak yer aradığımızda, dualarımızın dışında alternatif isterseniz bunları değerlendirebilirsiniz. Bu acımın iyileşmesine engel olan bütün nedenleri yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum dedikten sonra yine iptal cümlemiz P O C and P O D'la bu cümleyi tamamlayabilirsiniz. Varoluş kaynağımız dostlar enerji ve enerji alanımızı yükseltmek için bu gibi yardımcı sözcüklere, belki de bazı ritüellere ihtiyacımız olabiliyor. Duanın yanında alternatif aradığınız zaman başvurabileceğiniz bazı yöntemler bunlar. Dedik ya, varoluşumuzun kaynağı enerji. Böyle bir gerçek varken negatiflerden kurtulup pozitiflere geçmek zorundayız. Ve biz pozitif oldukça hayatın sürprizleri ayağımıza gelmekte. Ne kadar pozitif olursanız, ne kadar mutlu olursanız o kadar mutluluk verecek sebepler çıkıyordur karşınıza. Bunu mutlaka gözlemlemişsinizdir. Evren böyle çalışıyor. Negatife negatif, pozitife pozitif. Hayatımıza güzellikleri çekmek için pozitif kalmak zorundayız. Dedik ya, hep enerjiyle varız. Bir gün biri sizi aradığında, "Aa, şu anda aklımdan sen geçiyordun" dediğiniz olmadı mı hiç? İşte enerji alanı. O kişinin size olan düşüncesi enerji boyutunda size yansımış oluyor. Biz günümüze gelene kadar var olan epifiz bezimizin işlevselliğini yitirmiş olduğunu birçoğumuz biliyoruz. Epifiz bezi, üçüncü göz denilen, burada var olduğu sayılan bir gözümüzün hizmetlisi. Ama floritle, ama radyasyonla, çeşitli sebeplerle hayatımızın olumsuz şartları epifiz bezimizin gelişimini durdurdu ve üçüncü göz denen algımız da maalesef dönemimizde kapandı. Üçüncü gözümüzü açabilmek için birçok meditasyonlar var. İlerleyen zamanlarda ben de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Fakat internetten araştırıp bazı müzik frekanslarıyla, bazı meditasyonlarla bunu mümkün olduğu kadar temizleyip geliştirebilirsiniz. Ve biliyor musunuz ki bunu başardıktan sonra sizi aramasını istediğiniz insanı bile ona o enerjiyi yollayarak o kişinin sizi aramasını bile sağlayabilirsiniz.
Üçüncü göz dediğimiz bölgede şurada bir mor ışık hayal edeceksiniz. Ve sizi düşünmesini istediğiniz veya sizi aramasını istediğiniz kişiyi de karşınızda hayal edeceksiniz. Onun da üçüncü göz bölgesinde bir mor ışık hayal edeceksiniz. Karşılıklı o mor ışığın birbirinize aktığını hayal edeceksiniz. Bunu ne kadar yoğun hayal ederseniz işte o insan sizi düşünecek ve yüksek ihtimalle sizi arayacak. Ben bunu yapıyor muyum? Yapmıyorum. Siz benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Çünkü ben hür iradesiyle beni düşünmesi veyahut araması gerektiği fikrini savunan bir taraftayım. Hani der ya, dönerse senindir, dönmezse zaten hiç senin olmamıştır. Ben biraz gelenekselciyim. Ben yapmasam da edinmiş olduğum bilgiler doğrultusundaki bu öğretileri sizlerle paylaşıyorum. Sizler ne kadar yoğunlaşır, ne kadar konsantre halde bunları gerçekleştirirseniz isteklerinizin gerçekleştiğini göreceksiniz.
Sonuçları lütfen bu videonun altına yorum olarak benimle paylaşın.
Ve videonun başında vermiş olduğum sorular doğrultusunda özellikle manevi acılarınızın nasıl dindiğini kendiniz gözlemleyeceksiniz. Ve dedik ya, siz ne kadar pozitif olursanız, pozitif olan bütün olaylar, ne kadar mutlu olursanız mutluluklar, ne kadar olumsuz olursak da olumsuzluklar hayatımıza dahil oluyorlar. Hep mutlu kalalım, mutluluk bizim olsun. Öyleyse bu videoyu pozitif kapatalım. Benim de küçücük bir rol aldığım bir film setindeydik bugün. Adının sanını söylemiyorum. Vizyona girdikten sonra ayrı bir video çekerim. O film setinde doğaya gittik. O doğadan güzel görüntüleri sizlerle paylaşarak bu videoyu pozitif enerjiyle kapatmak istiyorum. Sevgiyle, sağlıkla, huzurla, mutlulukla, hep pozitif ve bereket enerjisiyle kalın. Hoşça kalın. Ben böyle tabii peştemalli bir şekilde oynadım bu sahneyi.
Bir şey diyeceğim, altını sökmüyorum.
Bundan şimdilik kimsenin haberi yok.
Altını söküyor.
İleride film çıktıktan sonra paylaşacağım.
Hayır, kalsın üstünde. Tamam, hayır.
Kamerayı falan da çek istersen <laughs> inandırıcı olsun.
Kablo da bizim. Abi biraz ağır götlü olduğu için orada kaldı.
Şimdi filmden önce paylaşma dedi bana. Dedi bana kim dedi onu ya? Biri dedi ama.
Öyle ama yani.
Aynen. Bunu filmden sonra çıksın, ondan sonra peştemallisin oğlum.
Peştemalli. <laughs>
Genç oyuncumuz.
Olun.
Oyunculuk okuyor.
Abone olun şuradan demiyorum.
Oldun mu? <laughs> Abone olun diyorsun. Pardon, yanlış anladım.
Abone olun diyorum.
Ha.
Beğenin, like atın.
Eyvallah. Kamera arkasını görüyoruz. Sonra da şu harika manzarayı görüyoruz.
Tüm ekip harıl harıl çalışırken ben gezenti misyonuna uygun olsun diye size görüntü biriktirdim. Ama harika bir yerdi. Enfes manzara.
Al sana pozitif enerji. Enerjinin en pozitifi.